Kardeşlerim, bugün bu yaşadığımız hayatta gerek teknoloji ve gerekse dünya devletlerinin geldiği sosyalleşme noktası, hayatın müreffeh olmasına yönelik vaatler, propagandalar, çok fazla peşinden sürüklendiğimiz bir hayal fırtınasına döndü. Fırtına oldu ama. Hep zannediyoruz ki tuşa basıyorsun, huzur geliyor. Öbür tuşa basıyorsun, uykun geliyor. Öbür tuşa basıyorsun, karnın doyuyor. Bu filmlerde olur. Romanlarda da olur. Hayatta böyle bir şey olmaz. Evet, tuşa basıyorsun bir şey geliyor ama o gelen şey senden ne götürüyor bunu hesaplamak zorundasın. Ve birinin eziyetiyle sana geliyor bu. Anne süt emziriyor, devlet insanlara şu bu sosyal hizmetleri veriyor ama bunların bedelleri var. Ve sonra ödemeleri var bunların. Evet, ben istedikçe buzdolabının kapağını açıyorum. Sucuğundan, salamından, tostundan ne varsa yiyorum, içiyorum. Sonra niye doktora gidiyorsun? Niye obeze oldun? Niye damarların tıkandı? Bedelsiz bir şey yok bu dünyada çünkü. Rahat ettiğin kadar doktora gideceksin. Çile çektiğin kadar da doktorsuz yaşayacaksın. Böyle bir denklem var. Biz bu denklemi bozmak istediğimizde sadece kendimize zarar veririz. Denklem bozulmaz. Asla denklem bozulmaz. Rabbim böyle yaratmış. İnşallah lütfu ve keremiyle Allah bizi cennetine kabul buyurduğu zaman bu dertlerin hiçbirinin adı bile orada olmayacak. Kardeşlerim, cennette şunu bana getirin demek bile yok. Ne istersen bulunduğun her yer o istediğinle yüzleştiğin yer olacak. Allah'ın izni ve keremiyle. Bu sebeple dünyada musibetlere, sıkıntılara, dertlere, kimin derdi neredendir onu kendisi bilir. Bu sıkıntılara ve dertlere, musibetlere, çilelere, yokluklara, eziyetlere, onların özgül ağırlığından daha fazla değer yüklersek, sıkıntıyı kapasitesinin üstünde görürsek kendimizi delirtiriz. Dert sayma makinasına döneriz. Fakirlik, çevrede sıkıntı, ölümler, hastalıklar, yani yanımızdakilerin ölümleri, hastalıkları, baskılar, eziyetler, başarısızlıklar, sınıfta kaldı, sınıf geçtiler, sevdiler, sevmediler. Bütün bunlar bu hayatın içerisinde ya Bir kış yağmuru gibi gelip geçecek ya da içine düştüğümüz bir bataklık gibi bizi sırılsıklam ömür boyu ıslatacak. Hangi dert olursa olsun iki seçenekten birisinde olacak o. Ya bir rüzgardı geldi geçti, işimize bakacağız biz. Mesela baban öldü, annen öldü, dayın öldü, oğlun öldü, kızın öldü, kardeşin öldü. Trafik kazası yaptın, işten çıktın, işe girdin. Vurdular, kırdılar, dövdüler. Paranı çaldılar, hakkını vermediler. Hastalandın, başın ağrıdı, dişin ağrıdı, kolun ağrıdı, böbreğin gitti, diyaliz hastası oldun. Bütün bunlar dert dolu. Bunları bir saymaya kalksak koca bir ansiklopedi doldururuz herhalde. Her insanın bir tanesi var bunlardan. Dertsiz insan yok. Dertsiz hayvan olur. Çünkü hayvan tefekkür edemez. Aslında hayvanın da derdi var. Can taşıyor çünkü. Ama onu düşünemez hayvan. Düşünemediği için de Ağustos böceği gibi kaval çalar durur. Hayvan bu. İnsan düşünür. Geleceğini düşünür, geçmişini düşünür, oturduğunu düşünür, kalktığını düşünür ve insan dertlenir. Ama dertlere iki statü belirleyeceğiz. Ya diyeceğiz ki bu dert benim ikizimdir, benim kulağımdır, gözümdür diyeceğiz. Mesela sınıfta kalan bir öğrenci hep hayatı sınıfta kalmak diye kilitlenip kalacak. Hasta birisi iyileştiği halde, doktoruna iyileştin dediği halde ilaç cebimde dursun, neyime gerek ben hastayım diyecek. Bu bunun takıntısıyla yaşayacak. Hastalık hastası olacak bu sefer. Dayısı, oğlu, amcası, kızı, eşi, kocası ölen birisi de gidip mezarda yan tarafta bir yer daha kazacak. Öldü eşim, ben de burada olayım diyecek. Ya da birisini sevdi, işte gençlik ifadesiyle aşık oldu. O da ona ben seni sevmiyorum dedi. Ya hep o aşk kafasında kilitlenip kalacak. Yani bir mermer gibi. Afyon'da, dağda yaratıldığı gün neyse mermer öyle duruyor. Bir dozer gelip onu oradan söküp bir mutfağa götürünceye kadar mermer orada duracak. Bu bir aşk diye bir şeye takılmış kalmış orada. Mübarek sanki cennete aşık oldun. Bir insan ya bu şekilde dertlerine takılacak, kilitlenip kalacak, onun derdi hiç bitmez. O 80 yaşına hiç gelemez zaten. 18 yaşında o aşkta kilitlendi. 19 yaşında sınıfta, birinci sınıfta kaldıydı. 20 yaşında birisi ona vurduydu. Öbür yerde bir trafik kazası yaptıydı. İşten atıldıydı. O arıza olan, sıkıntı olan yerde kilitlenip kalacak. Ömrünün sonuna kadar böyle yaşayacak. Ama yaşadığı da yaşamak mı olacak ayrı bir mesele. Ya da Sınıfta kaldıysam hayatta kalmadım diyecek. Sınıfta kaldım. Sınıf hayat değil. Filancayı sevdim, o beni sevmedi. İnsanlık 7 milyar, bir kişi değil diyecek. Hatta ve hatta en zor anlaşılır bir örnek de vereyim. Bugün sabah namazı kalkamadım, kaldırılmadım. Hangi çeşit olursa olsun. Bu zor ve bedeli ağır bir şey. Şeytan eğer becerip mağlup ederse bunu, o sabah namazına kalkamadığı için sonunda onu Müslümanlıktan da soğutabilir. Bir daha hiçbir namazda kıldırtmayabilir. Sen sabah namazına kalkmamış odun gibi bir tipsin diye başlar. Bunu da ilk defa tevazu numarası ile yapar. Yani vay be, akşam yedik içtik, sabahleyin namaza kalkmadık ha. Biz bir de cennete gireceğiz. Böyle ne kadar maşallah İmam-ı Azam gibi düşünüyor. Ne güzel, ne takva adam zannediyorsun sen. Taktik bu değil ki aslında. Bu o sabah namazı ile beraber dinini bitirmek projesine başlamış, haberi yok. Evet, sabah namazına kalkmadım. Bunun cezasını Allah'tan başka kimse bilmiyor. Bu bir felaket. Ama Allah'ın tek günü bu sabah değildi. Yarın sabah nefsin intikamı alınacak. Bu nefis dize getirilecek ve şimdi de bunun kazası yapılacak. Dediğin zaman bu operasyon, bu darbe, şeytanın sabah namazına kaldırmama darbesi ciddi bir şekilde senin galibiyetinle sonuçlanır. Ama ah kalktım, vah kalkmadım, nasıl kalkmam ben diye ağıt yaksan ve 20 sene bunun ağıtını yaksan, ne o sabah namazının vebalinden kurtulursun, ne de öğleyi kılabilirsin. Böylece sen o sabah namazından dolayı çökmüş olursun fark etmeden. Kimileri bir gün bir hata işledikleri için Allah'ın en iyi dostlarından birisi olacak dönüşünü yaptılar o sebeple. Kimileri de bir kere battık nasıl olsa deyip o bataklığın dibine kadar gittiler. Karun battığı gibi battılar. Ben bir kere bu faize nasıl bulaştım ya? Bu Allah'ın kulu olarak yapacağım bir iş miydi deyip ondan sonra ölünceye kadar temiz ve helal yemeye ahdetmiş bir mümin olmak da mümkündür. Buna ben nasıl battım diye. Onun için öbür bankadan bir kredi daha alayım diye çamuru çamurla kapatmaya çalışan bataklığa da dönebilir insan. Dertlerde iki serüvenimiz var kardeşlerim. Ya dertler bizi avucunun içine alacak, ya biz dertleri bir rüzgardı geldi geçti, bizi eziyete boğmak isteyen bir anlayıştı, biz onu vazgeçirdik, başka türlü devam ediyoruz diyeceğiz.